Bu kanal sana yalnızca düşünce sunmuyor, sana kendi hayatını yeniden kurma imkanı veriyor. Yalnızca kendimizi geliştirmiyoruz. Bambaşka bir insan türünün eşiğinde duruyoruz. Evrenin en derin yapısı, zihninin en gizli katmanlarının birbirine ayna tuttuğunu düşünüyoruz. Bu kanal sana seslenmiyor. Bu kanal senin içindeki sesi yankılıyor. Felsefe düşüncelerini değiştirebilir. Ama bu değişimin gerçekten etine, ruhuna işlemesini istiyorsan bunun yolu psikanalizden geçer. Bu bilgiçlik ile bilgelik arasındaki fark kadar açıktır. Çünkü mesele kendini dönüştürmekse kendiliğin ilmi psikanalizdir. Biz burada psikanalizi sadece bir terapi olarak değil, en genel anlamda kavrayışın bir arayüzü olarak görüyoruz. Kendi bilinç dışını çözmek, içinde yaşadığın gerçekliğe ilişkin bir kavrayışa sahip olmak demektir. Bu yüzden rüyalardan, sembollerden, arketiplerden söz ediyoruz. Peki neden bir anda görelilikten, kuantum fiziğinden ya da sicim teorisinden söz ediyoruz? Çünkü evrenin en derin yapısı, zihninin en gizli katmanlarının birbirine ayna tuttuğunu düşünüyoruz. Atomların titreşmesiyle bilinç dışının kavramları arasında yankılanan bir dolanıklık var. Biz de o yankıyı görünür, duyulur kılmak istiyoruz. Modernitenin uzmanlaşma eğilimi yalnızca keyfi bir tercih değildi, bir zorunluluktu. İnsan bilgiyi derinleştirmek için parçalamak zorundaydı. Ve bu parçalanma kurumsal biçimini modern üniversitede buldu. Üniversite yüzyıllar boyunca insanlığın ilerlemesine katkı sağladı. Ama aynı zamanda bilgiyi disiplinlere hapseden yapısıyla düşüncenin bütünlüğünü de yitirmesine yol açtı. Bugün ise elimizde bambaşka bir araç var: yapay zeka. Bu yeni araç hafife alınamayacak kadar köklü sonuçlar doğuruyor. Yapay zeka yalnızca işleri hızlandıran bir teknoloji değil, insanın düşünme biçimini, hatta kendini anlama tarzını dönüştüren bir eşiği temsil ediyor. Artık disiplinler arasındaki sınırlar eskisi gibi kalın duvarlar değil, geçirgen zarlar gibi. Bir alandaki titreşim diğerine hemen sirayet ediyor. Bu yüzden şunu açıkça söylemek zorundayız. Felsefe yapmadan gerçek bir matematikçi ya da fizikçi olamazsın. Çünkü sayıların ve formüllerin ardında onları mümkün kılan kavramlar vardır.
Aynı şekilde modern fiziğe, yapay zekaya ya da çağdaş bilime hiç dokunmadan kendini felsefenin içinde sanan bir entelektüelden de söz edemeyiz. Sadece bilgili olmak başka şeydir, entelektüel olmak bambaşka. Bilgili insanlar verileri tekrarlar. Entelektüel insanlar disiplinlerin sınırını aşar, onları birbirine ekler ve yeni bir ufuk açar. Ve işte bu açılış yalnızca yeni bilgilerin toplanması değildir. Bu açılış insanın kendi sınırlarını yeniden yazmasıdır. Yalnızca kendimizi geliştirmiyoruz. Bambaşka bir insan türünün eşiğinde duruyoruz. İnsan ile ötesi arasındaki çizgi bulanıklaşıyor. Belki de tam burada bizden doğacak yeni varlığın ilk yankılarını duyuyoruz. O halde bu kanal ne yapıyor? Sana yalnızca bilgi aktarmıyor. Sana kendini dönüştürmen için araçlar veriyor. Sana düşünce ile hayat arasında bir köprü kuruyor. Burası üniversite modelinin tek başına karşılayamayacağı bir ihtiyaca cevap veriyor. Disiplinlerin birbirinden ayrılmadığı, yapay zekanın ve kolektif aklın desteğiyle yeniden birleştiği bir alan. Burası felsefenin sorularıyla fiziğin denklemlerini, psikanalizin imgeleriyle teknolojinin açtığı ufukları yan yana düşünebildiğin bir laboratuvar. Bazen düşünüyorum, insan neden aynı yerde kalır? Oysa düşünce kanat gibidir. Seni her yere taşıyabilir. Ama çoğumuz o kanatları açmayı unutuyoruz. Oysa tek yapman gereken şey bir adım atmak. Burası işte o adımı atabileceğin bir yer. Biz burada sadece felsefeyi konuşmuyoruz. Biz burada kendimizi dönüştürüyoruz. Çünkü düşünce yalnızca tarih kitaplarında kalamaz. Düşünce seni yeniden yazabilir. Nietzsche'nin dediği gibi insan aşılması gereken bir varlıktır. Biz o aşma sürecinin topluluğuyuz. Evet, engellerin var, zamanın yok, işin var ve en önemlisi belki de cesaretin yok. Ama bütün bu bahaneler seni olduğun yere zincirliyor ve zincirler ancak kolektif bir güçle kırılır. Bizim topluluğumuz işte bu zincir kırıcı gücü yaratıyor. Burada yalnız değilsin. Burası senin laboratuvarın. Burası senin aynan. Burası senin yankın. Ve zincirler ancak kolektif bir güçle kırılır. Ve şimdi sana soruyorum. Sen ne olmak istiyorsun? Başarılı biri mi yoksa değerli biri mi? Çünkü biz burada yalnızca başarıyı değil, değeri inşa ediyoruz. Burada yalnızca bilgiyi değil, karakteri güçlendiriyoruz. Bu kanal sana seslenmiyor. Bu kanal senin içindeki sesi yankılıyor.
Biz bu yayınları sana ne olabileceğini öğretmek için yapmıyoruz. Zaten olduğun o eşsiz şeyi fark etmen için buradayız. Bu topluluğun bir parçası olmak, bizimle birlikte gerçekliği dönüştürmek için, bize ve bu fikre inandığın için ve hepsinden önemlisi kendine inandığın için takip etmeyi unutma. Çünkü birlikte sadece güçlü değiliz. Birlikte yeni bir bilincin habercisiyiz. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere.